Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezonun son lig maçıyla karşınızdayım. Maçtan sonra arkadaşlar her sezon yaptığımız gibi bu sezonda takım gücümüzü düşüreceğiz ve bu sezonun bir özetini sizlere geçeceğim. Bildiğiniz gibi kupada büyük bir hezimet aldık. Yani üç birlik, Süper Kupa'da üç birlik bir hezimet ve gerçekten çok kötüydü. Yani son dakikalarda iki tane gol yedik. Şimdi normalde bu maçı çekmeyi düşünmüyordum, lig maçını, ama şimdi ligde bildiğiniz gibi Kaygusuz'la Resulzade kapışıyor gol krallığında. Şöyle gösterelim. Yani Resulzade olur da dört tane beş tane gol atarsa oyundan alacağım. Bu sezon gerçekten Resulzade çok iyi oynadı. Hatta Ataeri de iyi oynadı. Bakın Ataeri asiste, Resulzade de gol krallığında çok çok iyi. Şimdi hücum basıyoruz. Zaten şöyle söyleyeyim, e, rakip güçsüz olduğu için bakın Resulzade gol atacak gibi atamadı ama. Yani istediğimiz taktikle çıkalım, zaten her halükarda kazanırız. Çünkü rakip bizden çok çok güçsüz. Arkadaşlar Süper Kupa maçında yani gerçekten çok ilginç anlar oldu. Evet, söz gelmez. Resulzade arkadaşlar A M C'yi alıyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle yapacağım bundan sonra. Geriye okları, e, çok rakip güçlü olmadığı sürece D L, D C ve M C'lere vermeyeceğim. Neden vermeyeceğim? Şimdi evet işe yarıyor. Yani bunların daha iyi savunma yapmasını sağlıyor ama belki geçen maçta benim gol atamama sebebim takımın çok çok geriye kapanması olabilir. Evet, golü bulduk. Kim attı? Ataeri Resulzade'nin asistiyle golü atmış. Bir de arkadaşlar şöyle bir husus var. Her ne kadar bakın bu D L, D C olsa da bütün savunma özellikleri açık olsa da esasında D C, D M C'nin yani tek mevki olarak düşündüğümüz zaman bunların defansı full açık, bunların da atağı açık. Bundan sonra böyle bir yol izleyeceğim ama dediğim gibi rakip güçlü olursa D L ve D R M'i de geri ok verebilirim. Hatta A M L, A M L'nin olup olmaması da burada önemli husus. Çünkü bakın geçen sefer adamın şey yoktu. Siz söyleyin. E, A M L ve A M R'si yoktu. Belki D L ve D R M geri yok değil de normalde bıraksaydım daha iyi olabilirdi. Yani adamın bir tane iyi oyuncusu vardı. O da maşallah asistiyle, golüyle takımı darmaduman etti. yüz yirmilik bir adamdı galiba. Pardon, yüz kırklık bir adamdı.
Evet, Ataer'inden kötü bir şut. Aslında sert hücum alabiliriz ya. Nasıl olsa son maç. Sert hücum, uzun pas. Takım istediği kadar kart görsün. Artık son maç. Biraz evet, Ataer'i bakın bu adamın da savunması amma kapandı be kardeşim ya. Yani dört dört iki oynadığından dolayı herhalde. Çünkü bakın A M L ve A M R olsa, A M R ve A M L'si olsa biraz daha çok atak yapardı. Ama şu an tamamen defansa yönelik bir adım izliyor. Zaten rakip takım maçı izlemiyor. Zaten hep, hep bizim ataklar. Hep. Evet, gene rakibi şişledik. Bu sezon kimleri göndereceğim, kimleri göndermeyeceğim. Biraz e, tedirginim. Yani iki kişiyi kesin yollayacağım arkadaşlar. Ama üçüncü kişi kim olur bilmiyorum. Çünkü takımda herkes çift özel yetenekli, oyun tarzı sahibi. Evet, Akban'a, Kamber Usta, Umut ve Faruk kardeşimiz destek veriyor. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi dediğim gibi bakın çift özel yetenek oyun tarzı, çift özel yetenek, çift özel yetenek oyun tarzı, çift özel yetenek oyun tarzı, e, tek özel yetenek. Evet, Resul Özel'de gol attı. İnşallah beş tane falan atmaz bu maç, yoksa oyundan alacağım. Hücum basıyorum arkadaşlar. Ata yerinden bir yine saçma sapan bir orta geldi. Arkadaşlar bugün şöyle bir husus var. Dostluk şampiyonasında yenildim. Süper Kupa'da yenildim. Federasyon maçında yenildim. Yani <laughs> bugün gerçekten takımda bir uğursuzluk var. Yani hadi hepsini geçtim. Mesela burada yüz on iki. Belki hani maçı izledik mi bilmiyorum. Maçı da izlemişiz aslında. Ama yenildik. Sonra arkadaşlar federasyon maçında gene iki sıfır rakip bizden güçlüydü. Ama bakın oyuncu biz değiştirdik. Golü adam attı. Yani bu genelde oluyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, benim bu sezon yüz beş, yüz beş maçlık galibiyet serim vardı. Genelde arkadaşlar bu yüz yirmi, yani yüzün üzerine geldiği zaman galibiyet seriniz oyun sizi yenile bildirtebiliyor. Yani evet, golü kim attı? Sağ bekimiz atmış. Arkadaşlar büyük bir ihtimal sağ bekimizi yollayacağız. Yani başka bir yolumuz yok yani çünkü bakın bura olduğu gibi zaten oyun tarzı. Ö-, çift özel yetenek, çift özel yetenek, çift. Yani şu ikisi dışında herkes çift özel yetenekli. Ataeri'nin yıldızı düştü arkadaşlar geçen sezonlara göre ama Ataeri'ni yollamayı pek düşünmüyorum çünkü oyun tarzı fullde. Çünkü bildiğiniz gibi bu sezon şey de gelmedi. Geldi de eskisi kadar iyi gelmedi. Sıkı şutlar etkinliği. O yüzden oyun tarzında biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Mesela bugün Süper Kupa maçında Kaygusuz beklenen performansı veremedi. Ama olsun yani gene de üç kupayı aldık arkadaşlar. Bu videonun adı zaten şey olacak. Yani artık dört kupa değil üç kupa alma olacak. Taktiğin adı. Gerçekten yani Şampiyonlar Ligi finalinde mutant yüz onluk mutant adamı yenip de doksan üçlük adama yenilmek de yani başka bir takıma nasip olmazdı. Yani bence öyle. Kesinlikle başka bir takım bunu beceremez. Yani Real Madrid'i yenip Malatyaspor'u yenilmek gibi oldu. Evet, Kaygusuz bugün gerçekten kötü oynuyor. Ya böyle bir rakibe karşı serbest vuruşu nasıl kaçırabildi anla-, anlam veremiyorum. Şimdi yani takım aslında iyi oynuyor ama bakın gol yollarında sıkıntı var hala. Takımım bilmiyorum son birkaç gündür özellikle Şampiyonlar Ligi finalinde iyi oynadı. Ondan sonra arkadaş adamlar yani bıraktı yani adamlar zirvede bıraktı yani. Şampiyonlar Ligi'ni aldı, yatıyorlar şu an. Bakın Kaygusuz gol atmadı bu maç. Bakın Kaygusuz'un puanı iyice düştü. Bu herifi geri santrafor'a alalım. Evet, rakip takım da arkadaş nasıl bir kapanmadır bu ya. yedi kurtarışı var arkadaş. Evet bakın ileriye aldık. Daha yeni oyun etkinleştiriyor oyun şeyini, planı değiştirmeyi. Beklerimize ileri ok mu versek? Yani bilmiyorum takım niye böyle oynuyor. Yani böyle bir takıma karşı benim şu an yedinci sekizinci golü bulmam lazımdı. Yüksek normal bölgesel kapalı. Arkadaşlar dört üç üçe döneceğim. Şöyle yapacağım. Belki son dakikalarda gol atarım. Ortadan diyeceğim. Evet, kontrolden bir gol gelir mi? Kaygusuz son golünü at be biraderim. Evet. Arkadaşlar hücum oyuncularımızı santrafor hizasına getirdik. Şöyle hatta üçünü de yan yana getirelim. dört üç üç gibi oynuyoruz. Aslında dört iki pardon dört bir iki üç ama bu oyun tarzının şöyle bir olayı var. Burada her ne kadar A M L ve A M L'niz olsa da bakın bunlar bak o bakın Ateri ortada oynuyor.
Evet. dört sıfırla bitecek maç. Evet, dört sıfırla bitti arkadaşlar. Ödüller bölümü falan aslında prim vermesek olurmuş. Şimdi arkadaşlar takım gücünü düşürmeyle alakalı yeni bir şey yapacağız. Yani yine şimdi tekliflerden önce pardon, e, kontrattan şunu çıkart diyoruz arkadaşlar. Bakın iki yüz dokuz token istiyor. Ben buna hayatta iki yüz dokuz token vermem. Öncelikle yedekteki bütün oyuncularımızı satıyoruz arkadaşlar. Sat babam sat. Bu sezon gerçekten Süper Kupayı, zaten benim en sevdiğim kupa bu oyunda Süper Kupa arkadaşlar. Ama onu alamadık. Sağlık olsun. Evet, şimdi kimi yollayacağız arkadaşlar? İlk başta yollamamız gereken oyuncu M C'miz. Aslında iyi oynadı bu sezon. Yani hep yedilerde oynadı ama yedi sekiz yani fena sayılmaz ama yolluyoruz arkadaşlar. Kontrat. Şimdi sat diyoruz. Bakın şimdi gücünün hemen düştüğüne bakmayın. Kalite bölümünden bakıyoruz. Bakın M C'miz burada. Ve bu adam bundan daha iyi. Bu kaleci. Bakın yüzde yüz on. Bu yüzde bir. Şu kaleciyi şöyle alalım. Formasyona bakalım. Evet. Kalecimizi pardon şeyi yolladık arkadaşlar. Bakın gücümüz yüz sekize çıktı. Yeterli bir şey değil arkadaşlar bu. seksenin altına düşüreceğiz. Şimdi kontrat. Şimdi sat diyoruz. Tekrar dizilişe geliyoruz. Bakın. Yine bakıyoruz. S T M C tamam. Bakın. Gördünüz mü? D R burada. Ama ondan daha iyi bir oyuncu var. Bu yüzde birlik bir oyuncu. Bunu buraya alalım. doksan iki nokta iki idi gücümüz. Bakalım şimdi kaç olacak? Bir hemen değişsin. doksan yedi oldu arkadaşlar. Hala yetersiz. Bakın. Şöyle göstereyim. Şu an takımdaki herkes, yani birlik oyuncular dışındaki herkes arkadaşlar çift özel yetenekli ve oyun tarzı olan adamlar. Ama kalecimizi yollayacağız arkadaşlar. Nedeni şu. Kalecimizin puanı bakın doksan altı. Bu yetmiş altı olacak. Yani seksen diyelim. seksenlik bir kaleci, hatta doksan altılık bir kaleciyi bile biz otuz dokuz tokene de olsa gözlemciden alırız. Sıkıntı yok. O yüzden bunu yollayacağız ama başka yollayabileceğimiz bir oyuncu var mı? Bakıyorum.
Şu D L D C'miz var arkadaşlar. Aslında güzel bir oyuncu ama gene de yollayacağız. Şimdi bakın. Biz kimi yolladık? D R'mizi yolladık, M C'mizi yolladık, kalecimizi yollayacağız. Bu üçünün mevkisi hazır arkadaşlar ama bakacağım. Ee, yani kaleciyi bir yollayalım. Şimdi sat diyelim. Gücümüz seksen bir oldu ama hemen öyle seksen bir olduğuna aldanmayacağız. S T M C bakın böyle geliyor. Bakın bu kaleci tamam iyi hoş ama bu oyuncu bundan daha iyi arkadaşlar. Formasyonu geldiğimiz zamansa bakın şu an gücümüz kaç oldu? seksen iki yeterli değil arkadaşlar. Gerçekten değil. Bir oyuncumuzu daha yollayacağız. Ve o da büyük bir ihtimal bu olacak. Yani bakıyorum arkadaşlar bakın. Hepsinin oyun tarzı var ama bu kardeşimizin, bu gariban D L D C'mizin yok arkadaşlar. O yüzden bunu da yolluyoruz. Hemen tekrar buradan bir kontrolümüzü yapalım. Kaygusuz zaten muazzam bir oyuncu. Bakın zaten yüz altmış dörtlük bir oyuncu. Kalite sıralamasını yaptığımız zaman bakın hepsi A M R, M C, kaleci. Bakın D C burada. Ondan daha iyi bir aslında oyuncu varmış. Oyun arkadaşlar bunu neye göre atıyor? Olabilecek en iyi oyuncu ama o mevkiye göre en iyi oyuncu. Yani şu an bakın D C ama bu. Evet şu maçı bir destekleyelim arkadaşlar. Süper Kupa maçını bir destekleyelim. Şimdi tekrar gelelim. Bakın D C burada. yüzde altmış dört. Yüzde kaç oldu gücümüz? yüzde altmış beş. Aslında bir oyuncu daha yollayıp gücümüzü altmışın altına düşürebiliriz. Aslında bakıyorum ama olay şu. Tamam kaleci gelecek. D R, D C gelecek. İyi hoş ama, e, M C de gelecek. Bakın D C gelmeyecek arkadaşlar. Bir de artık yollayabileceğimiz bir oyuncu kalmadı. Yani gerçekten söz gelmezi yollayamayız. Aslında bu D L D C'mizi belki yollayabiliriz. Emin değilim. Bir deneyelim bakalım. Yani şu an dizilişte en dandik oyuncu kim? Şu kaleciymiş arkadaşlar. Adı ne? Şuymuş. Bakalım gücümüz kaça düşüyor? Evet kırk yediye düşüyor arkadaşlar. Çok düşüyor. Gerek yok. Ki zaten, e, altmış beş ideal. Yani altmış beş alt, altmışın altına düşürsek de olur ama gene de, e, yani pek tavsiye etmiyorum. Yani seksenin altı ideal arkadaşlar. seksen ve altmışın altı ideal ama tekrar bir kontrol. Bakın S T M C Tamam. Bakın burada şey yazmıyor değil mi? Tamam. Çok iyi. Eğer atıyorum burada D C yazsaydı demek ki neydi? Se-, e, yedeklerdeki bir oyuncu o D C'den daha iyi gözükecekti. Yani baktığımız zaman söz gelmezi belki yollayabiliriz aslında. Bakalım gücü kaça düşecek bunun? seksen dokuza ama arkadaşlar oyun tarzı var bu adamın. iki tane de özel yeteneği var. O yüzden altmış beş gayet ideal. dört tane oyuncu yolladık arkadaşlar. Şimdi sezon sonu değerlendirmesi. Arkadaşlar ligde, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada birinciyiz. Süper Kupayı alamadık. Şimdi ben notlarıma bakıyorum. Bundan tam yirmi sekiz gün önce sezon sonu değerlendirmesi videosu çekildiği zaman benim şöyle göstereyim. Şu an iki bin dokuz yüz seksen yedi tokenim var. Sezon başında, yani sezon sonu videomda iki bin beş yüz seksen dokuzmuş arkadaşlar bu değer. Bu sezon üç yüz doksan sekiz token kar elde ettik. Bunun iki yüz seksen sekizi oyundan geldi. Kalan yüz tanesi de işte oyundan, oradan, etkinlikten, buradan. Yeşil paketlerimize baktığımız zamansa arkadaşlar, yeşil paketlerde sezon sonu videosu çekildiği zaman yirmi sekiz gün önce bin sekiz yüz yetmiş altıymış. Şu an bin dokuz yüz seksen yedi, yüz on bir paket kar elde etmişiz. Şu an mavi paketimiz dört yüz yirmi iki, sezon sonu videosu dört yüz kırk üçmüş. Ben buraya on üç yazmışım ama iki tane daha ekleyeceğiz. Eksi on birde arkadaşlar. on bir tane mavi paket bu sezon kaybetmişiz ama sıkıntı yok. Kırmızı paket çok ilginç arkadaşlar. Bu sezon çok az sakatlık yaşadık. Bakın sezon sonu videosu çektiğim zaman dokuz yüz altmış bir iken şu an bin yüz altmış altı ve iki yüz dört tane kırmızı elde etmişiz. Şimdi şuna baktığımız zamansa, e, ekonomik duruma bu sezon arkadaşlar altı yüz yirmi beş milyon para kar elde ettik. Gayet iyi. Arkadaşlar bir tek mavi pakette eksi on birlik bir şeyimiz var. Dostluk şampiyonasında arkadaşlar üçüncü, yo beşinciymişiz. Birinci olan arkadaşlar Dortmund formasıyla, e, formasıyla logosu ile geçeceğim ama bakın Samsunspor'un galiba her ikisi de var. Soracağım ben Samsunspor'a. İstiyorsa yollayacağım. Eğer istemiyorsa ikinciye yollayabilirim. Tamamen onun inisiyatifine kalmış. Arkadaşlar bu sezon bize çok önemli bir ders verdi. Bakın bu adamın gücü yüz on bir, hatta yüz ondu dün. Arkadaşlık istiyorduk ama kabul etmedi. Bakın bu adam arkadaşlar, oyuncuların çoğu mutant. iki yüz seksen dört falan, gücü bize yakın. Ama biz bu adamı üç bir yendik ve dizilişi de kötü bir diziliş aslında.
Süper Kupa finalindeki adamsa doksan üçlük bir adam arkadaşlar ama bizden bir level düşük, yani kendi level'ında yüz on üçlük bir adamdı. Tekrar bakalım şuradan federasyon bölümünden. Evet. Böyle bir adam. Hatta arkadaş ekle diyelim. Şimdi bakın. Bu adamın da aslında, e, gücü diğer adama göre az. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Diğer adamın şöyle bir sıkıntısı vardı. Bazı oyuncular çok iyi, bazıları ise bakın birkaç oyuncusu harbiden yüksek yıldızlı. Kalan oyuncular şey, e, ortalama seviyesinde. Bu adamınsa bakın yani daha dengeli bir kadro. Ama dizilişi de garip bir adam. iki A M C, tek santrofor falan, her neyse. Bakın bu adamın oyuncuları mutant değil arkadaşlar. Kaygusuz gibi bir oyuncusu var. Mutant değil. Ama bu adam bizi yendi. Demek ki bu mutantmış, oymuş, buymuş arkadaşlar, lig maçlarını, resmi maçlarda önemli. Federasyon maçlarında biraz daha önemli. Şimdi baktığımız zaman bu adamın bakın değerlerine bakın. yüz kırk beş S T, A M C, M C becerilerine bakın. Kaygusuz'un aynısı arkadaşlar. Demek ki mutant oyuncudan ziyade bu mavi şey mavi diyorum. Beyazların ne kadar açık olup olmadığı önemli. Hatta bakın Kaygusuz çok çok daha iyi bir oyuncu ama maçta o adam önemli anlara gelelim. Bakın asist yaptı. iki tane de gol attı arkadaşlar serbest vuruştan. Biri de zaten Kaygusuz'un yaptığı faulle. Yani gerçekten çok çok kötü oldu ama en azından üç kupayı aldık arkadaşlar. Kupamız gelecek. Şunu görmüş olduk. Süper Kupa'da ben ikincilik ödülü olduğunu bile bilmiyordum. Böyle bir şey geldi. Yani keşke burada yine burada olduğu gibi Süper Kupa olsaydı ama sıkıntı yok. Bu sezon arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ni, kupayı, ligi aldık. Ligdeki gol krallığına baktığımız zaman Kaygusuz kırk beş gol, Resulzade kırk gol, Atay'de yirmi dokuz gol. Asist ve gol krallıklarının hatta en iyi oyuncularda ilk üç oyuncumuz en üstlerde arkadaşlar. Ligde bu sezon rakibimiz yok gibiydi. Gücümüzü iyi bir şekilde düşürdük. Zaten kale, D R ve M C gelecek. Bir tane dandik de olsa arkadaşlar bir tane D C alacağım. Ya gözlemciden almam büyük ihtimal. Çünkü etkinlik ara falan verebilir. Ki belki şöyle söyleyeyim. Bu oyuncuyu arkadaşlar bakın M C, D M C, D C. Bunu belki bir sezonun birkaç günü D C'de de oynatabilirim. Bilmiyorum.
Bu sezon böyleydi arkadaşlar. Bu sezon Süper Kupayı alamadık ama güzel bir yanı oldu. Bize çok token kazandırdı. Bu çarpı iki token kazanma görevlerini ben tabletten yapmıştım, hatta videosunu da YouTube'a koydum. Onu yaptık. Bir de arkadaşlar hemen şu maçı da bir destekleyelim. Bir de arkadaşlar şunu öğrendik. Mutant takım falan hikaye. Önemli olan oyuncunuzun ne kadar çok beyaz becerisinin açık olduğu. Yani bu adam tek santrafor oynarsa kaygısız. Sadece santrafor, şunlar hepsi yüzde bir olsa, hatta şu ikisi atıyorum. Yani kafa vuruşu atıyorum iyi olsa, gerisi hep yüzde bir olsa, hücumu iki yüz kırk olsa demek ki kötü oynayacak ki gördük Şampiyonlar Ligi finalinde. O yüzden arkadaşlar bu oyunda mutant kasmak için çok uğraşmayın. İlla kasmak istiyorsanız mevki kasın arkadaşlar. Gerçekten yani bu maç onu fark ettik Süper Kupa maçında. Yani mutant bir oyuncu değil aslında ama bakın bütün becerileri açık olduğu için adam baya baya bizim takımımızı ezdi geçti. Tabiri caizse ezdi geçti arkadaşlar. Hatta istatistiklerine bakalım. Bakın dokuz on dokuz yedi on on aynı kaygısız arkadaşlar. Kaygısızın sadece serbest vuruş değil de buraya işte buraya gizli forvet koyun. Aynı kaygısız. Oyun tarzı da arkadaşlar adamın e, fullde. Kaygısızın da zaten şöyle bir olay var. Bakın. Onu da söyleyeyim, ne diyor? Ceza sahasında pek çok hava topunu yakaladı. Nedeni şu. Bizim D C'lerimizin boyu kısa arkadaşlar. bir seksen altı, bir yetmiş altı. Bu adamın bir seksen sekiz ve bakın oyun tarzına hedef adam. Hücum hattına gelen paslara adeta mıknatıstır falan filan. Aslında santrafor için bu hedef adam daha iyi bir oyun tarzı olabilir. Az zaten biz kaygısız arada A M C'de oynatıyoruz. Evet. Bağlantı hatası verdi oyun. Evet. Geri geldi ekran. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu sezon dört kupayı alamadık ama üç kupayı aldık. Sizi dört beş bir V ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.